8. Güncel Bilgiler videosu ile beraberiz. Hemen sorularımıza geçelim. Orhun abideleri ile ilgili ilk bilgiler hangi eserde yer almaktadır? Bahsedilen eser Tarihi Cihan Güşa'dır. Yazarı ise Cüveyni'dir. İkinci bilgimizde yer alan her cümle aslında kendi başına bir sorudur. İlk Türk İslam yazılı eseri kabul edilen ve siyasetname özelliği taşıyan Uygur alfabesiyle yazılmış eser hangisidir? Bahsedilen eser Kutadgu Bilig'tir. Eserin yazarı Yusuf Has Hacip'tir. Eserin sunulduğu kişi Karahanlı hükümdarı Tamgaç Buğra olarak bildiğimiz Ulu Kara Buğrahan'dır. Şimdi yine Kutadgu Bilig'le ilgili Kutadgu Bilig'de geçen karakterler, bunların görevleri ve temsil ettiği esaslar da bize soru olarak gelebilir. Kutadgu Bilig'de geçen Küntoğdu hükümdardır ve adaleti temsil eder. Aytoldu vezirdir, devleti temsil eder. Ödgilmiş vezirin oğlu yani aklı temsil eden, Odgurmuş vezirin kardeşi yani akıbeti temsil eden anlamında kullanılmıştır. Bunlar da genel kültür bilgisi olarak yoklanabilir, unutmamak gerekir. Hem tarihte hem güncelde karşımıza çıkabilecek bir soru tarzıdır. Yine kurduğum her cümle soru olma potansiyeli taşıyor. Çok dikkatli dinleyin. Uygur alfabesiyle yazılan, dini öğütler içeren, kelime anlamı hakikatlerin eşiği anlamına gelen ilk Türk İslam eserlerinden biri olan Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılıp kime sunulmuştur? Emir-i Dat Sipah Salar Bey'e sunulmuştur. Unutmayın. Yine kurulan her cümleye dikkat ediyoruz. Abbasi halifesi El Muktedir Billah'a sunulan Türkçe-Arapça karşılaştırmalı bir sözlük olan, İçinde ise Türk dünyası haritası bulunan eser hangisidir ve yazarı kimdir? Divan-ı Lügat-ı Türk isimli eser özelliklerini saydığımız eserdir ve Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün kaybolan tek nüshasını bularak bilim dünyasına kazandıran kişi kimdir? Cevap Ali Emiri Efendi'dir. 7. soru. İlk Türk tasavvuf eseri kabul edilen Ahmet Yesevi tarafından yazılmış eser hangisidir? Divanı Hikmet'tir. 8. soru. Piri Türkistan olarak anılan ve Timur tarafından türbesi yaptırılmış İslam alimi kimdir? Bahsettiğimiz alim Ahmet Yesevi'dir. 9. soru. Türkiye Cumhuriyeti Covid-19 ile mücadele kapsamında ABD dahil birçok ülkeye tıbbi yardım malzemeleri gönderme kararı almıştır. Gönderilen kolilerin üzerinde de ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var sözünü hem Türkçe hem de İngilizce olarak yazmıştır. Bu söz kime aittir? Bahsedilen söz Mevlana'ya aittir. O yüzdendir ki Mevlana son zamanlarda önemli bir soru olma potansiyeli taşır.
10. soru Mesnevi, Divan-ı Kebir, Fihi Mafih, Mektubat, Meclis-i Seba isimli eserler kime aittir? Bunlar Mevlana'nın yazdığı eserlerdir.